Merhabalar saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFx Araştırma Birim Müdürü Tufan Demir ben. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Bugün ekonomik veri anlamında zayıf bir gün. Şükran Günü sebebiyle ABD tarafında erken kapanışlar gerçekleşecek. Sabah 11'de Başkan Lagarde'ın konuşması başladı. İsviçre tarafından da gayri safi yurt içi hasıla ekonomik büyüme verileri geldi. 1.60 beklenti varken 1.70'lik olumlu bir beklenti geldi İsviçre'den. 3.20'lik bir beklenti varken de 4.10'luk olumlu bir beklenti geldi tekrardan İsviçre ekonomi büyüme tarafında. Euro dolara baktığımız zaman dolar endeksi son iki gündür kısmi olarak değer kaybetse bile euro dolarda düşüş trendimiz devam ediyor. 1.12.25, 1.12.60 direnç bantları altında 1.11.85, 1.11.45 bantlarına hedefler gösterilebilir aşağı yönde. Aşağı yönün tam tersi yukarı çıkabilmesi için, trendin yukarı dönebilmesi için 1.12.25'in üzerine 4 saatlik kapanışlar gerekli. Ancak bu takdirde 1.12.60, 1.13 seviyelerinde bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Ama asıl senaryomuz 1.12.25, 1.12.60 altında 1.11.85, 1.11.40'lara doğru bir geri çekilme beklentisi mevcut, senaryosu mevcut Euro dolar tarafında. Sterlin dolara geldiğimiz zaman aynı şekilde düşüş trendimiz devam ediyor. Dün yine 1.33.50, 1.33'lere 500 dolarlık aşağı yönlü bir hareket verdi sterlin dolar tarafı. Bugün içerisinde 1.33.55, 1.34.10 direnç bantları altında 1.32.95, 1.32.50 bantlarına geri çekilişler gözlemleyebiliriz. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için 1.33.55'in üzerinde 4 saatlik kapanışlar gerekli. Ancak bu takdirde 1.34.10, 1.34.60 seviyelerinde yükselişler gözlemleyebiliriz. Ama asıl senaryomuz 1.33.55, 1.34 altında 1.32.95 ve 1.32.50 seviyelerine geri çekiliş senaryosu asıl beklediğimiz senaryo. Dolar Japon yeni tarafına geldiğimiz zaman uzun süredir bir yükseliş kanalı mevcuttu dolar Japon yeninde. Bu yükseliş kanalı içerisinde kısa vadede trendi aşağı dönmüş vaziyette şu an için. Orta vadeli trend bozulmadı fakat kısa vade içerisinde 114.95 direnç bandı altında kaldığımız müddetçe 114.45, 114.24 seviyelerine geri çekilişler gözlemleyebiliriz. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için 114.95 seviyesinin üzerinde 4 saatlik kapanışlar yapması gerekli. Ancak bu takdirde 115.20 bandına doğru bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Ama asıl senaryomuz 114.95 altında 114.45, 114.24 bantlarına geri çekiliş senaryosu beklediğimiz senaryo.
Dolar TL'ye geldiğimiz zaman kar satışlarını şu an için bitirdi dolar TL. Zaten trendi kısa ve orta vadede yukarı olarak kalmıştı. Dolayısıyla trendimiz kısa ve orta vadede hala yukarı dolar TL tarafında. 11.90, 11.74 destek bantları üzerinde 12.20, 12.35 direnç bantlarına yükselişleri gözlemleyebiliriz tekrardan dolar TL tarafında. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için 11.90'ın altında 4 saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 11.74, 11.62 bantlarına geri çekilişler gözlemleyebiliriz. Ama asıl senaryomuz 11.90 üzerinde 12.20, 12.35 seviyelerine doğru yükseliş senaryosu dolar TL tarafında. Ons altına geldiğimiz zaman 1780-1800 bantlarına sıkışmış vaziyette demiştik. Hala bu sıkışıklık devam ediyor. Şu an için orta vadeli görünüm 1835'lerin üzerinde kalırsa yukarı, fakat kısa vade içerisinde 1800-1810 bandı altında kaldığı müddetçe 1790-1782 destek bantlarına geri çekiliş senaryosu mevcut şu an için. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için, alışların derinleşebilmesi için 1800'lerin üzerinde 4 saatlik kapanışlar gerekli. Ancak bu takdirde 1810-1820 seviyelerine yükselişler gözlemleyebiliriz. Ama asıl senaryomuz şu an için 1800 ve 1810 altında 1790 ve 1782 seviyelerine geri çekiliş senaryosu ons altın tarafında. Ons altının öncü göstergesi gümüşe baktığımız zaman aynı şekilde düşüş baskısını almak için daha istekli gözüküyor hala gümüş tarafı. Düşüş bandı hala çalışıyor. 23.80 24 direnç bantları altında 23.38 23.15 destek bantlarına geri çekiliş imkanı var hala gümüş tarafında. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için 23.80 üzerinde minimumda 4 saatlik kapanışlara ihtiyaç var. Ancak bu şekilde 24, 24-21 seviyelerinde bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Bu zaten düşüş bandının başladığı yer. Dolayısıyla 23.80 üzerinde 4 saatlik kapanış gerekli. Yukarı hareketlerin ivmelenebilmesi için. Fakat asıl senaryomuz 23.80 24 bandı altında 23.38 23.15 desteklerine geri çekiliş senaryosu gümüş tarafında. Ham petrole geldiğimiz zaman ham petrolde düşüş trendimiz devam ediyor hala. Özellikle ABD, Çin, Japonya ve Hindistan'ın petrol rezervlerini piyasaya sürme söylemleri ve aksiyonları petrolü aşağı çekmeye devam ediyor. 77.90, 78.95 önemli dirençler. 77.90 ve 78.95 dirençleri altında 75.25, 74.35 seviyeleri hedeflenebilir aşağı yönde.
Bu senaryonun tersine dönebilmesi için 77.90'ın üzerinde minimumda 4 saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. 77.90 üzerinde 4 saatlik kapanışlar gerçekleştirirse 78.95, 80.25 bantlarına yukarı hareketleri gözlemleyebiliriz. Ama asıl senaryomuz 77.90, 78.95 altında 75.25, 74.35 desteklerine geri çekiliş satış fırsatı devam ediyor ham petrol tarafında. DAX 40'a geldiğimiz zaman düşüş kanalı sertliğini koruyor şu an için. Özellikle 15.720, 15.800 direnç bandı çok önemli. 15.720 ve 15.800 direnç bantları altında 15.630 ve 15.535 desteklerine geri çekilişler gözlemleyebiliriz DAX 40 tarafında. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için 15.720 üzerinde kapanışlar yapmalı ki yukarı çıkabilsin. 15.720'nin üzerinde 4 saatlik kapanışlar yaptığı takdirde 15.800, 15.875 bantları hedeflenebilir. Ama asıl senaryomuz 15.720, 15.800 bandı altında 15.630 ve 15.535'lere doğru geri çekiliş senaryosu. Asıl beklediğimiz senaryo DAX 40 tarafında. Nasdaq'a geldiğimiz zaman düşüş kanalı üst noktasından düşüş bandı hareketi devam ediyor hala Nasdaq'ta. Özellikle 16.400 seviyesi çok önemli bir seviye. 16.400, 16.500 seviyesi altında 16.260, 16.150 seviyelerine geri çekilişleri gözlemleyebiliriz Nasdaq tarafında. 16.400'lerin üzerinde 4 saatlik kapanış yaparsa ancak bu senaryo tersine dönebilir. 16.400'lerin üzerinde yapacağı 4 saatlik kapanışlar sonrasında 16.500, 16.600 seviyelerini gözlemleyebiliriz. Ama asıl senaryomuz 16.400, 16.500 altında 16.260 ve 16.150 bantlarına geri çekiliş senaryosu Nasdaq tarafında. Bitcoin'e geldiğimiz zaman 60.000 teknik ve psikolojik anlamdaki direnci hala güzel çalışıyor. 60.000'in altında kaldığımız müddetçe 60.000 ve 61.300 bandı altında kaldığımız müddetçe 57.000 ve 55.475 bantları altında hareketler gözlemleyebiliriz. Özellikle 55.000'in altında hareketler gözlemlersek satışlar derinleşebilir. Ama şu an için ilk desteğimiz 57.000, sonrasında 55.475 geliyor. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için psikolojik ve teknik anlamdaki önemli seviye olan 60.000 seviyesinin direnç seviyesinin üzerinde 4 saatlik kapanışlar yapmalı. 60.000 seviyesinin üzerinde 4 saatlik kapanışlar yaptığı takdirde 61.300, 62.400 seviyeleri hedeflenebilir. Ama asıl senaryomuz 60.000'in altında 57.000 ve 55.475 seviyelerine geri çekiliş fırsatı şu an için Bitcoin tarafında.
Herkese bol kazançlı güzel bir gün dilerim. Tekrardan görüşmek üzere.